Evet Saklışehir sakinleri, geleneksel Saklışehir Koleji kermesinden bildiriyorum. Hava açık, ortam şen, haydi kopun gelin. Bu sene acayip acayip atraksiyonlar var. Tavşanlar, mavşanlar, her yer dolu dolu. Burası da hocamızın kitap tezgahı. Şimdi buraya bakacağız. Veya gezmeyelim ya, kitap işte, ne yapacağız?
Yavaş, yavaş olun. Yavaş, tavşan bir yere kaçmıyor. Yavaş düşeceksiniz.
Koş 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 koş. Tavşan var burada, koş. Evet.
Kader, kısmet,
Bekleyelim bir, onlar çekilsinler.
E biz de bir niyet çekelim bakalım ne çıkıyormuş ha?
Çek bakalım.
Dur bakalım. Alabilir miyim bir tane şuradan? Sevgilim tavşan işi biliyor. Baksana niyetimiz çıkmış.
Hı. Neymiş niyetimiz?
<clears throat> Hayatını değiştirmenin tam zamanıdır. Tedbirli mekanda ferahlık vardır. Aynı yerde çakılıp kalma. Hemen eşyalarını topla.
Wow.
İş kabul et diyor galiba. Dinlesek mi tavşanı?
Bilmiyorum ki. Artık böyle ailevi kararlarımızı tavşan mı veriyor? Hem çok üzgünüm, çok geç kaldı, geçmiş olsun.
Yo, geç falan kalmadım. Ben daha işi reddetmedim ki.
Nasıl? Sebep?
Sebep bu kadar önemli fırsatı doğru düzgün oturup aramızda konuşmadan.
Konuştuk ya Okay.
Konuştuk.
Evet.
Konuşmadık Yasemin, sen konuştun. Deniz dedin, derin dedin, düzen dedin. Benim ne istediğimi, ne düşündüğümü sormadın bile.
Peki Okay. Ne düşünüyorsun, ne istiyorsun?
Neyse ya, boş ver Yasemin. Gerçekten boş ver. Su falan alacağım, bir şey istiyor musun?
Bu neymiş?
Sana bir şey söyleyeceğim. Küpeyi evime girip Maviş'in kulağına takmış. Resmen beni tehdit ediyor.
Bu, bu bir şey var.
Al, al, al.
Evine mi girmiş? Deniz emin misin sen? Gerçekten o mu?
Sence?
Ya şimdi bu herif gelip senin evine mi girmiş?
Evet.
Ya belki Yasemin bırakmıştır. Ha? Bulup getirip bırakmıştır. Gerçekten olsun yani bulsa polise gitmez miydi? Eline böyle bir kanıt geçmişken ikimizi de yakmaz mıydı Deniz?
Sen de atamıyorsun bazen. Acaba ben, ben polise gitsem mi?
Ya saçmalama. Ne diyeceğim polise gidip? Ha? Delil ararken girdiğim evinde düşürdüğüm küpeyi bulmak.
Tamam, tamam, tamam haklısın. Bazen ben de düşünemiyorum, haklısın.
Ama saçmalıyorsun polise gidip.
Tamam. Merhaba, hoş geldiniz.
Aa, çocuk kitabı.
Hı?
Alayım ben bunu.
Tamam, bağış kutumuz da burada.
Tamamdır.
Teşekkürler.
Deniz bak, bu iş iyice sakata gitmeye başladı. İstersen bir süre ben sende kalayım. Korkmuşsun belli ki, korkun geçene kadar.
Yok, ben başımın çaresine bakarım.
Bak korkun geçene kadar diyorum, emin misin?
Evet eminim, merak etme.
Ya gelip kalayım işte, ne olacak?
Merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Pardon.
Ya ablacığım sen de ya bir bırakmadın, pardon pardon. İki rekat konuşacağız şurada. Aha kitap, aha kutu. Kitabı alacaksın, parayı kutuya atacaksın. Bu kadar basit, alacaksın gideceksin.
Bu ne kabalık. Ben bunu da iade edeyim.
Kusura bakmayın. Ya niye bağırıyorsun kadına? Tamam hadi git.
Ne diyorsun sen şimdi şu kalma meselesine?
Gerek yok gerçekten.
İyi o zaman bak bana söz ver. Haber vereceksin tamam mı? Ne olursa olsun, en ufak bir şey bile olsa. Ne zaman istersen, ne olursa olsun, söz mü?
Tamam söz.
Ara ama bak.
Yürü.
Bir şeyler dönüyor ama.
Seninki de ortalarda yok. Nerede? Niye gelmedi?
İşte Deniz Hoca burada ya. Onunla karşılaşmak istememiştir.
Mehmet Emir. Üstelik aklanmışken. Gelip şovunu yapmayacak. Allah aşkına saf olma Yavuz.
Doğru doğru, sever kendini göstermeyi.
Bu iş bence hiç ummadığımız bir yerlere gidecek. Bak görürsün. Eski davalar bir bir ortaya dökülecek.
Çekme oğlum, konuşuyoruz burada. Hadi yürü.
Tamam baba ya.
Oğlum.
Sil onları.
Ve işte o standa geldik. Hocam işler nasıl?
İyi ama daha çok satış yaparsak daha çok kız çocuğunu okutabiliriz.
İşte bizim edebiyat hocamız. <laughs>
Deniz Sungur.
Evet. Ne?
Mahkeme celbi. Müvekkilim suçlamalarınızdan, daha doğrusu iftiralarınızdan aklandı.
Aklanmadı. Delil yetersizliğinden paçayı sıyırdı.
İthamlarınıza dikkat edin. Her sözünüz aleyhinizde delil olabilir. Hem söyleyeceklerim bitmedi. Yalanlarınızla müvekkilimin itibarını zedelediniz. Ona hem maddi hem manevi zarar verdiniz. Biz de mecburen yasal yollara başvurduk. Manevi tazminat davası açtık.
Ne?
Duruşmada görüşürüz.
Hadi oğlum.
Deniz.
Deniz! Deniz. Ya durun konuşacağım, durun. Dur be!
Arabaya bin Doruk.
Sen ne yüzsüz, ne adi, ne şerefsiz bir adamsın.
Bin arabaya.
Hiç utanmıyor musun sen?
Bak söylediklerine dikkat et. Elindeki mahkeme dilekçesinden bir tane daha göndermek zorunda bırakma beni.
Sen nasıl bana dava açarsın ya? Allah'ım delireceğim. Bana ne yaptığını sen çok iyi biliyorsun.
Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ve senin aksine ben bunu ispatladım.
Sen de artık gerçeklerle yüzleşsen iyi olur. Ama yok ben bu yarattığım paranoya evreninde yaşamak istiyorum diyorsan o zaman sana doktor olarak tavsiyem git bir psikiyatra görün. Eskiden de sorunların varmış, nüksetti herhalde.
Sen görün, sen görün psikiyatra.
Deniz. Deniz.
Sen bu, senin doktora ihtiyacın var.
Deniz, Deniz.
Ruh hastasısın sen.
Deniz, Deniz, Deniz lütfen.
Hasta ruhsun. Sapıksın, sapık. Duydun mu?
Aykut yürü!
Ruh hastasısın sen. Tamam. Hasta.
Niye kavga ediyor bunlar?
Deniz.
Deniz Hoca kime iftira atmış? Sen bilirsin, ne davası bu?
Bilmiyorum baba, nereden bileyim?
Hasta ruhlu. Sapık.
Çok iyi bir avukat tutmamız şart. Yani doğru stratejiyle artıların eksilerin üzerinden iyice geçmemiz gerekecek.
Bu saçmalığa bir prim vermeyeceğiz değil mi?
Olay gayet ciddi görünüyor Denizciğim. Şu post olayı falan da var tabii işin içinde.
Bir şey yapmamız lazım.
Aslında tanıdığım iyi bir avukat var. Yani bu tür davalarda çok iyidir de. Tabii tonla tanığın içinde adama saldırmasaydın şansımız daha yüksek olurdu.
Duymadın mı adamın bana söylediklerini?
Gerçekten fikrimi soruyorsan şayet öyle özellikle provoke edici bir eylem gözüme çarpmadı benim. Aksine adam öylece duruyordu.
Ha ben durduk yere gittim adama saldırdım yani.
Okay haklı hayatım. Tabii ki öyle olmadı ama maalesef öyle görünüyor işte.
Ya bir tek tek gelin. Ne oluyor abicim? Şimdi bu lavuk herkesin içinde üstten üstten laga luga yapmamış mı bu kıza? O da mı gol değil bacanak ha?
Yani toplumsal normlar çerçevesinde evet maalesef değil.
Ya yemişim normunu. Ne yani şimdi? Bu kızın asabını bozacak, kız hiçbir şey söylemeyecek mi yani?
Söyleyebilir tabii ki. Ama son gördüğümde Yasemin tutmasa adamın üzerine saldırıyordu. Ben davranışlarından bahsediyorum Muratçım, söylediklerinden değil.
E, o zaman tamam, bu sapık her istediğini yapsın. Biz de pısıp oturalım. Deniz de kaderine razı olsun. Gelsin evine girsin. Düşürdüğü küpeyi tavşanının kulağına taksın. Kız da deliler gibi korksun. Bak evime girdiğini biliyorum ama seni ele vermiyorum desin. Alttan alttan kızı tehdit etsin. E bir de üstüne dava açsın. Kız da normal dursun mu yani? Ne yapsın?
Deniz.
Deniz?
Hangi küpe bu?